Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf sosyal bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. İletişimde olumsuz tutum davranışlara örnek veriniz. Şimdi arkadaşlar, iletişimde olumsuz tutum davranışlara en güzel, en birinci örneğimiz ön yargılı olmak olur. İletişim öncesinde eğer iletişim kuracağımız kişi hakkında ön yargılara sahipsek bu iletişimi e, olumsuz etkileyecektir. İkincisi ise emir vermek ve iletişim sırasında göz temasından kaçınmak. Bunlar iletişimi olumsuz etkileyen tutum ve davranışlar olacaktır arkadaşlar. Geçtik ikinci sorumuz. Ben dili ne demektir? Örnek vererek açıklayınız. Ben dili arkadaşlar bireyin bir durumu kendi duygu düşünceleriyle açıklamasıdır. İlk önce tanımımızı yazalım. Ben dili bireyin bir durumu kendi duygu düşünceleriyle açıklamasıdır. Örnek verelim. Derslerine çalışmaman beni endişelendiriyor. Derslerine çalışmaman beni endişelendiriyor. Şimdi bir durum var. Durum ne? Derslerine çalışmamış olması. Bu durumu kendi duygu düşünceleriyle açıklamış. Ne demiş? Beni endişelendiriyor. Yani karşıdakini suçlayıcı bir cümle olmayacak ben dilinde. Kendi duygu düşüncelerini ifade edecek. Mesela eve geç kalman beni korkutuyor veya beni meraklandırıyor şeklinde bir örnekte yine verebiliriz. Bu örnekleri bu şekilde çoğaltabiliriz arkadaşlar. Geçtik üçüncü sorumuz. İletişim türleri nelerdir? üç tane iletişim türü vardır arkadaşlar. Bu iletişim türlerimizden ilki sözlü iletişim. Diğeri sözsüz iletişim.
Peki sözsüz iletişim nasıl oluyor hocam derseniz, burada jest ve mimikler diyeceğiz. Evet, jestle mimiklerle yapılan iletişim sözsüz iletişim olarak biliyoruz. Ve son olarak yazılı iletişim. Evet, iletişim türlerimiz bu şekilde sözlü, sözsüz ve yazılı iletişim olmak üzere üçe ayırdık. Geçtim dördüncü soru. Aşağıda verilen akıllı işaretlerin anlamlarını yazınız. İlk işaretimizin anlamı arkadaşlar şiddet ve korku. Şiddet ve korku. İkincisi ise olumsuz örnek oluşturabilecek davranış. Üçüncü işaretimizin anlamı genel izleyici kitlesi. Ve son olarak on üç yaş ve üzeri için uygundur. Mesela bunun yedi artı şeklinde olanı da görebilirsiniz. Bu da yedi yaş ve üzeri için uygundur anlamına geliyor. Bir daha tekrar edelim. Şiddet ve korku, olumsuz örnek oluşturabilecek davranış, genel izleyici kitlesi, on üç yaş ve üzeri için uygun olan, e, videolar, filmler şeklinde akıllı işaretler arkadaşlar bu şekilde kullanılıyor. Beşinci soru, tekzip ne demektir? Açıklayın demiş. Tekzip, tekzip düzeltme yazısı demektir. Düzeltme yazısıdır. Yani yanlış yapılan haberin düzeltilmesidir. Evet, tekzip düzeltme yazısı demektir arkadaşlar. Yani yanlış bir haber yapıldı. Bu haberin sonradan yanlış olduğu anlaşıldı. Bu haberi doğrulaştırmaya biz tekzip diyoruz. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin nedenlerini yazınız. Evet, Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüyüp gelişmesinin nedenlerinden ilki kurulduğu coğrafya.
Kurulduğu coğrafya ve jeopolitik konum diyebiliriz. Çünkü kurulduğu coğrafya itibariyle Anadolu'da etkin bir siyasi gücün, merkezi otoritenin olmaması, Bizans'ın eski gücünde olmaması, bunlar Osmanlı'nın işine geldi ve ne yaptı? Kısa sürede büyümesinin nedenlerinden ilki oldu. Kuruluş dönemi pol- politikaları diyelim. Kuruluş dönemi politikaları. Peki bu politikalar neler? Bir, iskan politikası var. Bir de istimalet politikası var. İskan politikası Osmanlı Devleti'nin fethettiği yerlerde e, Türkmen aileleri yerleştirmesidir. Oranın Türkleşmesini, İslamlaşmasını sağlamasıdır. Kalıcılığını sağlamasıdır. İstimalet politikası ise Osmanlı Devleti'nin hoşgörü politikasıdır. Üçüncü olarak ahilerin desteği ve son olarak buraya yazabileceğimiz ne dedik? Bizans'ın eski gücünde olmaması ve Anadolu'da da merkezi bir otorite olmaması. Olmaması. Nerede? Anadolu'da. Evet, bunu da yazabiliriz. Geldik yedinci ve son sorumuz. Osmanlı Devleti'nde görülen iskan siyasetini açıklayınız. Az önce biraz bahsettik arkadaşlar. İskan siyaseti Osmanlı döneminde, kuruluş döneminde özellikle fethedilen yerlere göçebe Türkmenlerin yerleştirilip buraların Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlamak, hem de göçebe, göçebe Türkmenlere bir ev, oba, yurt vermek ve de arkadaşlar buralarda fethedilen yerlerde kalıcılık sağlamak için yapmış olduğu siyasettir. O zaman iskan diyoruz. Osmanlı Devleti'nin fethedilen yerlere göçebe Türkmenleri yerleştirmesidir. Peki amaç neydi? Amaç ise fethedilen yerlerin Türkleşmesini, İslamlaşmasını sağlamak ve oralarda kalıcılık sağlamak. Evet, bu da bu politikanın en temel amacıdır. Türk, Türkmenlere de dediğim gibi yer yurt vermek, tabi bu da önemli bir amacıdır. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bir daha tekrar edecek olursak iletişimde olumsuz tutum davranışlar, siz bunun olumlu tutum davranışlarının da yine bakın size belki o şekilde soru gelebilir. Bunları bileceğiz. Ben dili ne demektir? Önemli bir konu. Ben dili ne dedik? Bireyin bir durum karşısında kendi düşünceleriyle durumu ifade etmesidir. İletişim türlerine baktık. Sözlü, sözsüz, yazılı. Sözsüz iletişim burada jest ve mimikler, yani yüz hareketleri, el kol hareketleri şeklinde yapılan iletişimdi. Akıllı işaretlerin anlamlarına baktık. Daha sonrasında tekzip yani düzeltme yazısı, buna baktık. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, kısa sürede büyümesinin nedenleri nelerdir, bunlara baktık. Son olarak Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi siyasetlerin, siyasetlerinden biri olan iskan siyasetini açıkladık. İstimalet siyasetinde şurada söylemiş olduk. İstimalette fethedilen yerlerdeki hoşgörü politikasıydı. Yani yeni bir yer alındığında oradaki halka hoşgörülü davranılması, bu da istimalet politikasını bize götürüyordu. Evet, sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.